Aslanım, has bahçedeymişsin bugün.
Evet, bütün gün Efsun'la beraberdik. Hala ondan kuşkulanıyor musunuz yoksa?
Pek kanım ısınmadı. Ama madem gönlüne eğiliyor, bir şey diyemem.
İyi. Zira artık ben neredeysem o da yanımda olacak.
Aybige ne olacak peki? Neden hiç görüşmüyorsun onunla? Sesi çıkmıyor ama çok üzülüyor oğlum. Nihayetinde o senin nişanlın. Vakit ayırman lazım.
Ne yapmamı istiyorsunuz benden validem?
Bu akşam onu yemeğe çağır. Biraz da nişanlınla alakadar ol. Ben sadece oğlumu değil, seni de düşünüyorum. Mesut olmanı istiyorum.
Bu koşullarda bir hayli zor sultanım. Mustafa'nın gönlünde aklında olmayacağım hiç. Bir vazife olarak yanında olacağım sadece. Böyle düşününce zor bir hayat bekliyor beni.
Sen güzel bir hatunsun. Kadınlığını kullan. Mustafa'mın gönlüne girmeye çalış. Bir gecede neler değişir neler.
Şehzademiz hasta, acele hekim çağırın. Hadi ne duruyorsunuz?
Şehzadem, buradayım. Hekim haber saldım, gelir birazdan.
İyiyim ben, telaşa verme kimseyi.
Kalkmayın.
Su.
Gel.
Sultanım,
Ne var gecenin bu vakti?
şehzademiz rahatsızlanmış.
Nesi var?
Malumatım yok sultanım.
Vay vay, çok mu ağırmış?
Bunca telaşa bakılırsa öyle.
Hünkârımıza haber verdiniz mi?
Yok Daye Hatun, telaşa vermek istemedik.
Anlaşılan durum ağır. Git malumat ver hemen. Hadi.
Hünkârım, rahatsız ediyorum.
Söyle, nedir mesele?
Şehzade Mustafa rahatsızlanmış. Hali iyi değil diyorlar.
Ben de geleyim.
Sen burada kal. Cihangir'i uyandırma.
Mustafa, ne oldu sana? Neyin var?
İyiyim validem.
Nesi var?
Bilmiyorum sultanım. Bakıyorum.
Sen mi bir şey yaptın yoksa? Gece sapasağlamdı. Ne oldu da birden bu hale düştü?
Vallahi bir kabahatim yok sultanım. Gece bir uyandım ki ter içinde hemen haber verdim.
Defol git buradan. Sen etrafında gezindiğinden beri şehzademin başına gelmedik kalmadı.
Ben
Hala konuşuyorsun. Sümbül Ağa, götür şunu buradan, gözüm görmesin.
Gir içeri. Ne oluyor Güla? Nedir vaziyet?
Yer yerinden oynuyor sultanım. Görünen o ki Efsun Hatun vazifesini yerine getirdi.